Eğitim sektörüne özel avantajlar oluşturan Adobe İş Ortağı Gegi teknoloji köşesini sunar.
Siz neredeyseniz, işiniz de orada olsun istiyorsanız Microsoft Office üç yüz altmış beş tam size göre. Office üç yüz altmış beş ile Word, Excel, PowerPoint, Outlook gibi bildiğiniz Office uygulamalarından web sitesine, e-posta hizmetinden online toplantılara kadar şirketinizin tüm temel bilişim ihtiyaçlarını tek bir paketle karşılayabiliyorsunuz. Office üç yüz altmış beş ile Microsoft tarafından sağlanan e-posta ve takviminize her yerden erişebiliyor, Office dokümanlarınızı düzenleyebiliyor, anlık mesajlaşma ve görüntülü sesli konferans yapabiliyorsunuz. Detaylarına Gegi Bilgi Teknolojileri web sayfasından da ulaşabileceğiniz ürün, dilediğiniz bilgisayar, tablet ya da telefondan belgelerinize, e-postalarınıza ve takviminize ofiste ya da ofis dışındayken kolayca ulaşmanızı sağlayan ürün, mobil ve esnek çalışma imkanı sunuyor.
Adobe İş Ortağı Gegi teknoloji köşesini sundu.